Beni bekleyin oğlum hemen. Merhabalar. Şöyle. Bismillah. Evet, maçı kazandı. Aa, bir takım daha mı var? Merhabalar. Havada kaldık. Şaka mı? Ha ha.
I smell a rat.
Çok değişmiş. Aynıydı zaten. Niye destansı yazdı? Bin para. Ben parayla acaba
I always get my mark. Sleeping with the fishes.
alsam mı? Almayayım. Öldü. Kör ol. Allah'ım kör ol.
I smell a rat.
Çok utandım. Bunlar bizi öldürür. Aslında o da bizi görüyor, biz de onu. Yok, göremiyor. Kör oldu. Şöyle yapıyorsunuz, tamam mı? Böyle buraya gidiyorsunuz. Şeyliye vurmuyorsunuz. Şeyli gelir sizin içinizden geçer. Burada bir kit görüyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Kiti Dag'mış. Dag kit de var. Hep üçü bir arada.
You looking at me?
Uy, çok iyi tuttu be.
Let's settle this beef. I was prawn ready.
Aa, ben kendimi fazla yüklü sanıyorum. Üç yüklüymüşüm. Aa, kafam. Geçen sehpaya çarptım. Şişmiş. Öldüreceğim mi sen? Nasıl öldüreceğim? Öldüremem. Bay bay. En güvenli yer bura. Güvenli yer yok ki. Oo, peki. Ora.
You clipped me.
A X'i. Kaçın. Sadece kaçın. Bize bassaydı üç takım kalır. Hala üç takım kalır. Bize bassaydı iki takım kalırdı. Süper bir özelliği. Aa, ne oldu oğlum? Bir ben doğuyorum, bir arkadaşım doğuyor. Seni kimse. Hadi be. Yes, ikincilik. Bir de palyaço basıyor. Palyaço yapayım ben. dokuz yüz doksan yedi kupa. Ver bir şey. Oyuncu simgesi. Bu ne ya?
Hmm, profilimi değiştirsem mi? Bakayım neler varmış. Oo, çok havalı. Profil. Biraz daha bakayım. Benim iki yüz altmış iki elmasım vardı. Adımı değiştirdim. Bir de ismini aldım bak. Kostümü aldım. Bence çok iyi kostüm. Baksana. Dur ben şeyi de parçalayayım. Bunu parça bu da parça. Hedefim sıralamaya girmek. Crow'da sıralamadayım tüm zamanlarda. bin doksan sekiz yaptım. Göstereyim maçtan sonra.
Let's settle this beef.
Of. Vallahi. Of. Ballı ballı eski yengemiz heyecanlı. Üstü yoksa var mı? Üzdü yanlıştan varsa küstü. Eski oldu. Güldü şimdi sakallandı. Üzdüm dağıtım dert. Bu kafamızı yakalayacak. Bir yere kalacak. Bu bir de ben kullanmayacağım. Ya ya. Taracığım. Bu arada istek şarkı söylerseniz istek şarkı da açarım. Aa. İmparator Y T B.
Let's settle this beef.
Evet. Beni öldürdü. Ya Dynamike niye yardım? Aa ittik. Vicdanlı Dynamike. Of. Abimiz nasıl vurdu ama. Aa. E. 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 Beni mi kandıracak? Hmm. Bir de buradan on yüklü şerit çıkıyormuş süper şarkı. Bling bling diyormuş. Gördü mü o beni? Görmemiş. Merhabalar. Adamın adı Diego Jota. Ben onu ben öldürdüm. Çok ayıp. Merhaba. İlk öncelikle yavaş. Aa, ben yavaşlatmadım mı onu? Elim kaydı galiba.
I smell a rat.
Bakın şimdi. Tüm zamanlar savaşçılar yerler değil dünya oğlum dünya. Şaka yaptım yerler. Bakın kırkıncı sıradayım. Bu değilim.
I could do this if I wanted to.
Bakın.
Sleepy time.
Abinize bakın. Uuu. yüz yapmakta hedefim. Hedefim. Bakayım zamanların en altında ne varmış?
You have a strategy.
yirmi sekiz.
Aw, aren't you special?
Aa, ben tüm zamanlara girebilirim. Çünkü ben seni bulacağım. Lon, lo, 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 lon, lo, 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 lon, lon, lo, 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 lon, lo, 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 lo. Şimdi sahur sürpriz kutuları açıyoruz arkadaşlar.
Don't mess with my crew.
Ben açmıyorum. Ben açmıyorum. Ben açmıyorum. Lütfen aç.
Hey, watch out!
Çok iyi şu an ilerliyoruz. Maç başladı sekiz iki yüz çok. Buradan ben çıksam çok üzülürüm. Merhabalar.
Get out of here.
Selamünaleyküm.
Spear, spear, and ready to
Oğlum sen bana geldin mi? Aa, Nikolas. Bunun arkadaşı vardı. Nerede? Burada mısın? Neredesin küçük kız?
Let's settle this beef. Wasabi!
Seni bulmaya geliyorum. Küçük kız. Aa, küçük kız buradan çıktı.
People don't survive.
Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben e-spor şampiyonuyum. Şaka yaptım ama yine de iyi ilerledim. Sıkma boy, sıkma boy. Uy, ama ben ben öldürmemişim. O bin sekiz kupa. Of.
Let's go!
Ben de.
For Mortis is here.
Bakayım Mortis'in Türkiye'de Kenji'de. Aa, ben girebilirim Kenji'ye. Bir maç kazansam bile girerim. Tamam, Kenji'yi hallederiz. Korov zaten sıralamadayım be. Değilim. altmışıncısın diyor. He. Ben en altlarıymışım. Bakın buradayım.
Mortis. Bin bu. Mortis'te değilim. Mortis'te iki mi?
Time for an
Hemen yapalım arkadaşlar, hemen. Hemen. Yakın, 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 çok yakın, çok yakın. Bin olmasına çok yakın.
I bring you the eternal night.
Bu Miko ne yapıyor?
File.
YouTuber mu acaba, yerden yürümeye çalışıyor? Şimdi sana gelecekler, ben öleceğim. Bak. Bak. Bak çok sinirlendim şu an. Dur dur kapatayım. Oğlum bunlar ne kadar kötü oynuyor lan. Huu. Huu. O bo sandım. Ha bak o bo. O bo bu bo bu bu bu. Tum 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 sahur. Arkadaşlar bu arada bu videoda gelen yorumlar mesela abi ee, seni öldüren savaşçı yap.
I am an evil
Oturayım ha.
You feeble fiend.
Aynen. Sen niye bastın şey aksesuar? O basmasan senin orada olduğunu bilmiyorum. Ben geri gireceğim.
Fallen, but not forgotten.
Abo. Dördüncüyüz. İk, ikiye girmemiz lazım. Üçüncü sıradayız. Tamam iyi. Tap tap. Öldük arkadaşlar. Bu öldü değil.
Mortis, bringer of demonic doom.
Ulan Mortis olduğu için. Bir Mortis de var.
Fallen, but not forgotten.
Yes be ikinci. Ve bin kupa Mortis.
Have so much fear. Really evil Mortis is here.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Let's go get him.
Bay bay. Dur sen uy kostümleri gel.
Let's go get him.
Bu C beş yüz görüntüleme gelirse bunu alacağım. Görüşürüz.